Şimdi DEM Parti Milletvekili ve Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder'in rahatsızlığı nedeniyle tabii meclis çalışmalarına iki gün ara verdi. Genel kurulda tüm siyasi parti temsilcileri tek tek söz aldı. Önder için geçmiş olsun dileklerini iletti. İzleyelim o görüntüleri.
En kısa sürede sağlığına kavuşarak meclisteki çalışmalarına ve halkın vicdanına ses olma görevine yeniden döneceğine inanıyoruz ve tekrar e, Sayın Meclis Başkan Vekilimize ve bütün e, Meclis Genel Kurulu'na, milletvekillerimize divan olarak geçmiş olsun dileklerimizi ifade etmek isterim.
Bir milletvekilimiz, kıymetli bir insan, bu ülkeye değer veren ve bu ülkeye de değer katan bir isim. Kendisine e, Rabbimizden acil şifalar diliyoruz. Tüm sevenlerine, ailesine, bir kızı var, bir torunu var, çok değer verdiğini ve çok sevdiğini biliyoruz. Onlara sabrı cemiller diliyoruz. Dayanışmamızı göstermek, onunla birlikte olduğumuzu, dua ettiğimizi bildirmek için de tüm grup başkan vekilleri olarak bugün ortak bir kararla e, DEM Parti grubumuzun da acısını ve e, duasını paylaşmak için meclisin bugün ve yarın çalışmaması noktasındaki ortak kararımız için de ben de herkese teşekkür ediyorum.
Bütün çalışma arkadaşlarına, mesai arkadaşlarına, ailesine acil şifalar diliyoruz. İnşallah bir an önce o insan sevgisiyle e, bu hastalığı, bu e, aşamayı da bir an önce e, bertaraf eder, geçer ve e, gene yapıcı konuşmalar yapabilmek e, adına meclisimizde yer alır e, temennisinde bulunuyoruz.
Ona Türkiye'nin her zaman ihtiyacı oldu ve olmaya devam edecek. Umuyorum ki en kısa zamanda e, gelecek ve e, yine Meclis Başkan Vekilliği görevini her zaman alıştığımız gibi o demokratik, o e, adaletli, hakkaniyetli tutumu ile e, yapmaya devam edecek.
Hem bugün burada bu dayanışmayla ortak bu kararı için herkese teşekkür ediyoruz.